Sevgili dostlar merhabalar. Bugün on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü. Bugün vesilesiyle size bir selam vermek, bugünle alakalı birkaç cümle etmek istedim. Öncelikle bütün izleyen dostlarımızın Dünya İnsan Hakları Günü'nü kutluyorum. bin dokuz yüz kırk sekizde kabul edilen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin kabul e, günü, e, Dünya İnsan Hakları Günü, ama bizim kültürümüzde, bizim tarihimizde e, çok daha öncesinden başlayan e, mazluma kol kanat germeyi, ihtiyaç sahibine kapı açmayı yıllardır, yüzyıllardır yapan bir milletin evlatlarıyız. Tarihin her döneminde işte bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan e, sığınan e, Musevilerden başlayarak Balkanlardan, Kafkaslardan, e, Sovyetler döneminde, e, İkinci Dünya Savaşı döneminde Türkiye'ye sığınan e, Ahıska Türk'ü soydaşlarımıza kadar pek çok mazluma sığınak olmuş bir ülkenin, bir milletin evlatlarıyız. Maalesef bugün Filistin'de insanlığın gözü önünde bütün uluslararası sistemin koruma mekanizmalarının aslında orası, orayı koruması gereken kurumların gözü önünde Filistin'de bir e, soykırım yaşanıyor, bir katliam yaşanıyor. on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü vesilesiyle de tekrar Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası sistemin her bir kurum ve kuruluşuna Filistin'deki soykırımı, katliamı durdurmaları için acilen harekete geçme çağrısını yinelemek istiyorum. Bu anlamda on Aralık'ın e, Türkiye'den dünyaya tekrar insanlığın vicdanını, merhametini, hukuku, evrensel hukuku yeniden hatırlatan, yeniden bu hukukun etrafında toplanmayı hatırlatan bir gün olmasını temenni ediyorum.